Merhaba arkadaşlar, Unity ile Engellerden Kaçma oyunu geliştirmeye devam ediyoruz. Bu dersimizin konusu oyunun bitiminde karşımıza bir uyarı vermek. Nasıl bir uyarı vermek? Ee, uyarı bize oyunun bittiğini e, bildirecek. Aynı zamanda skorumuzun kaç olduğunu bildirecek arkadaşlar. Bir de bunun e, bir kademe ilerisine, o da oyunu yeniden başlatmak arkadaşlar. E, zaten en son biz burada üç hakkımız oluyordu. Bu haklarımız sıfıra geldiğinde oyunu durdurmayı, yani pause etmeyi yapmıştık arkadaşlar. Ama oyun bittiğinde herhangi bir uyarı bize vermiyordu. Şimdi bu derste e, oyun bitti uyarısını verecek. E, aynı zamanda altta skorumuzun kaç olduğunu yazacak arkadaşlar. E, ve o şekilde bu dersi bitireceğiz. Bir ondan bir sonraki derste de arkadaşlar e, yeniden oyna butonu oluşturarak o butona tıklandığında oyunun yeniden başlamasını sağlayacağız arkadaşlar. E, dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım. İlk işimiz e, U I elemanlarını oluşturmak, yani e, arayüz elemanlarını oluşturmak olacak. Yani panel ve e, yazıdan bahsediyorum. U I kısmına gelip şuradan arkadaşlar öncelikle bir Text Mesh Pro diyorum. E, Text Mesh Pro yoksa Text'te kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Aynı işlevi görüyor aşağı yukarı. Sadece Text Mesh Pro biraz daha gelişmiş özellikler sunuyor ve biraz daha kaliteli. Şimdi bunun ismini buraya aldığım gibi arkadaşlar ismini e, ne yapalım? E, bitiş yazısı yapalım arkadaşlar. Bu bizim oyunumuzun bitiş yazısı olacak çünkü. Bitiş yazısı dedik. E, şimdi sahneye geleyim. E, bunu bir kere şuradan küçülteceğim arkadaşlar. Şu kadar yeterli olacaktır. Şimdi ben bunun içerisinde e, ne yazacağını oyun bitiminde test edeceğim. Şimdi ortaya doğru alayım öncelikle şunu tam merkeze. Şöyle ortada dursun. Oyun bitiminde burada ne yazacağını arkadaşlar e, ayarlamam gerekiyor bir test etmek için. E, mesela ne yazacağım? Oyun bitti yazacağım arkadaşlar. Oyun bitti. E, bir de ünlem bırakalım sonra. E, ünlemi alamadı arkadaşlar. Bir tık genişletme yapmamız gerekiyor. Evet, şu şekilde tam olarak aldı oyun bitti yazısını yazınca. Şöyle yine tekrar merkeze aldım. Şuradan da arkadaşlar e, tam ortayı seçiyorum. Çünkü bu hep ortada gözükmesi gereken bir uyarı. Mesela e, bunun için sol üst köşeyi seçmiştik aynı kısımdan e, skor yazısı için. Hak yazısı için ise sağ üst köşeyi seçmiştik. Yani ekran çözünürlüğünden etkilenmemeleri ve her zaman kendi köşelerinde, kendi pozisyonlarında dursunlar diye. Burada da merkez seçiyoruz. Zaten seçmemize gerek yok. Varsayılan olarak bunda merkez seçili. Ee, yine oyun penceresine dönersem bakın bu şekilde gözükecekmiş. Arkadaşlar bir de ne yapacağız? Alt satıra ineceğiz. Çok pardon. Ee, oyun bitti yazdıktan sonra alt satıra ineceğiz arkadaşlar. Ee, ne yapacağız burada da? Bir de skor diyeceğiz ve iki, iki nokta üst üste koyup arkadaşlar skorumuz kaçsa mesela şu şekilde x, y, z dedik. Skorumuzun kaç olduğunu bu şekilde yazacağız arkadaşlar. Deneme yazısı olarak bunu yazdık. Böyle kaldı. Bold yapalım arkadaşlar bir de bunu. Bold yaptığımız zaman tabii biraz daha büyüdüğü için e, yine taştı. E, biz tekrardan ufak bir genişletme daha yapalım. Evet, biraz daha yaptık. Şimdi yine tekrardan merkeze alayım. Şöyle ortaya doğru aldım. Bakın şu an merkezde görünüyor. Merkezde olmasında bir sıkıntı yok. Birazcık yukarı almak istiyorum arkadaşlar. Şöyle birazcık yukarıda dursun. Şu şekilde.
Evet, şöyle daha net olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Oyun bitti yazısı bu şekilde beliriyor. Skor da bu şekilde belirecek kaç olduysa arkadaşlar. Bu denemek için yazdık bunu. Bu değerleri tek tek işleyeceğiz şimdi. Şimdi e, bu arkadaşlar e, text ile ilgili başka yapacağımız bir çalışma var mı ona bakıyorum. Şimdi ben rengi arkadaşlar otomatik kırmızı geldiği için ben ekstra bir düzenleme üzerinde yapmadım arkadaşlar. Siz e, buradaki renklerle aynı gelmediyse aynı yapabilirsiniz veya bunların dışında yeni bir renk de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii çok sırıtmaması da gerekir. Böyle iyi gibi arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum ben. E, şu outline kısmını aktif ediyorum arkadaşlar ve şuradaki thickness kısmını biraz arttırıyorum ve bunun dışına biraz dolgu koyuyor arkadaşlar. Outline'ı aktif ettik. Color kısmı zaten bende siyah seçiliydi. Color arkadaşlar. Bunlar biraz görsel kısımlar. Olmazsa olmaz değil. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Şunu biraz daha kalınlaştırayım arkadaşlar. Çok da abartmadan şöyle sanırım sıfır nokta üç ayarında iyi olacak gibi arkadaşlar. sıfır nokta üç dedik ve bu şekilde bir yazı belirecek arkadaşlar oyun bittiğinde. Şimdi bunun bir de panelini yapmam gerekiyor. Çünkü bu bir panelde çalışsın, böyle düz gelmesin. Arkasında beyaz bir panel olsun isteyeceğim. Bunun için arkadaşlar bunun görsellik kısmı artık bizim için bitti arkadaşlar. Ee, şöyle ortala yapmamıza gerek var mı? Şöyle sahneden bir kez daha kontrol edelim. Bu şekilde arkadaşlar ortalama işlemini de yaptırdım. Ortaya doğru aldım ki e, tam ortada dur-, durması için. Arkadaşlar e, ve bunun dışında başka bir şey yapmayacağım. Boyut ayarları, renk ayarları size kalmış arkadaşlar dediğim gibi. Bunlar e, sizin isteğinize göre değişebilir. Şimdi Game Object'ten e, yine U I kısmına gelip bir tane de panel isteyeceğim. Paneli oluşturdum arkadaşlar. Tabii panel oyunun boyutu ne kadarsa o kadarlık bir panel oluşturdu. Biz böyle bir panel istemediğimiz için bunu küçültüyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi öncelikle bunu şuraya doğru alacağım. Bu yazıyı kaplayacak şekilde arkadaşlar bunu bir boyutlandıracağım ben. Mesela şöyle yaptığımız zaman tam da yazının boyutlarında olduğundan dolayı arkadaşlar şöyle bir sıkıntı yaratıyor bize. Küçük görünüyor. Şöyle yapalım tekrardan. Pardon. Yanlışlıkla rotation işlemine geçtim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Yine belirli boyutlarda olsun. Şöyle tam yine ortaları da alalım. Mesela bu şekilde olduğu zaman gayet güzel. Birazcık daha aşağıya almak istiyorum ben. Altta daha sonra arkadaşlar şu alta bir yeniden oyna butonu koyacağım için ona da dikkat ediyorum. Bu olmadı. Bir tık daha yukarıda dursa daha iyi gibi. Evet, böyle iyi gibi arkadaşlar. Ya da bir tık daha alayım. Biraz takıntı yaptım. Şöyle aldık. Evet, gayet şu an iyi duruyor arkadaşlar. Yalnız e, bir sıkıntı var şu anda. E, bu oyun bitti yazısı bu panelin arka kısmında kaldı arkadaşlar.
Onu düzeltmemiz gerekiyor. Bunu düzeltmek için de arkadaşlar bu bitiş yazısını panelin içerisine atmamız gerekiyor. Bitiş yazısını alıyorum, sürükleyip panelin içerisine bırakıyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde ön kısmına gelmiş oluyor. Zaten bunların birlikte çalışması lazım. Bu e, bitiş yazısını panelin içine zaten atacaktım. E, atmam gerekiyor. Çünkü bu panel oyun sırasında aktif olmayacak. Sadece oyun bittiğinde aktif olacak arkadaşlar. E, biraz sonra zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Tasarım kısmı bu şekilde arkadaşlar. Panel. Bakın paneli ben eğer kapatırsam yazı da gidecek. Bakın Toggle Active State'ten kapatırsam, kapattığım anda arkadaşlar e, yazı da gidiyor. Neden? Onu da anlatacağım şimdi. Şimdi Unity'de bir parent ve e, child mantığı var. E, bu ana objeye parent deniyor ve bu ana objenin içerisinde bulunan parçaların her birine e, child obje deniyor. Yani arkadaşlar child obje bir ana objenin parçası demek. Bakın bu bir ana obje, kapatalım. Bu bir ana obje panel arkadaşlar. Bunun içerisinde, bu panelin içerisindeki e, parça ise e, child obje. Panelin kendisine parent obje, yani ana objeye parent, içindeki parça objelere child, child obje diyoruz. E, parent e, parent'ı kapattığım zaman otomatikman içindeki e, child objelerde, yani onun parçaları da gitmiş oluyor. Böylelikle paneli kapat, açıp kapatarak bitiş, bu yazının tamamını ve aynı zamanda paneli de kontrol edebileceğiz. Amacımız buydu. Tasarım kısmı bu şekilde. Bir de son olarak kontrol edelim. Herhangi bir sıkıntı var mı panelle ilgili? Herhangi bir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Panelimizi bu şekilde oluşturduk. Ee, şimdi e, artık kod kısmına geçiş yapabiliriz arkadaşlar. Ee, bir kere şöyle yapalım. Kodlara geçelim. Ee, burada bizim engeller kodumuz vardı, hak kodumuz vardı, karakter hareketi vardı. Karakter hareketiyle bu dersi bir işimiz yok. Zaten bu o şekilde kaldı şu anda. Orada bir şey yok. Şimdi engeller koduna geleceğim. Arkadaşlar burada bu skoru e, oyun bitişinde yazdıracağım için arkadaşlar e, buna ulaşmam gerekiyor. O yüzden bu kodun içerisinde bir yazı tanımlayacağım. Hangi yazı? Bitiş yazısı arkadaşlar. Buraya hemen bunun yanına bunu tanımlayabilirim arkadaşlar. Bitiş yazısı diyorum. Neden bunun yanına tanımladım? Arkadaşlar aynı özellikle bakın TextMesh Pro U G U I, yani TextMesh Pro'nun yazı tipi tarzında olduğu için hemen virgülle ayırarak yanına tanımlay tanımlayabiliyorum arkadaşlar yeni bir satır kullanmadan. Bitiş yazısını buraya tanımladım. Ee, ne olacak arkadaşlar? Bitiş yazısı sürekli bizim skorumuzu tutması lazım. Ee, bunu da şöyle e, nasıl yapalım? Update fonksiyonunun altına gelelim. E, bitiş yazısı diyelim. Bitiş yazısı nokta text diyelim arkadaşlar. E, ne olması ne olması lazım? E, eşittir dedik. E, içerisine yazacağımız şeyler. Şimdi öncelikle oyun bitti yazmamız gerekiyor. Oyun bitti. Ünlemimizi koyduk. Şimdi arkadaşlar bir de e, şunu yapacağız. Ters slash işareti koyup end diyoruz arkadaşlar. Bu ne demek? Alt satıra geç demek arkadaşlar. E, ters slash ve küçük n harfi koyduğumuz zaman yanına bu alt satıra geç demek. Devam ediyoruz. Alt satırda da skor yazacak.
E, şu şekilde yanına da e, artı koyuyoruz arkadaşlar. E, score değişkenini yazsın diyoruz ve toString ekleyerek bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi burayı açıklayacağım. E, son derece basit bir yazı yazma işlemi aslında. Kafanız karışmış olabilir. Burada direkt mesela skor yazısını işlerken direkt skoru yazdırıyoruz arkadaşlar. Ama burada e, hem metin yazdırıyoruz hem de bir değişken kullandığımız için kafanız karışmış olabilir. Bitiş yazısını burada tanımladım arkadaşlar. Bitiş yazısı ne yapacak? E, oyun bitti yazacak. Aynı zamanda skoru yazacak. Diyorum ki bitiş yazısının yazısı şu olsun diyorum. Oyun bitti yazsın. Sonra alt satıra geçsin. E, skor yazsın e, arkadaşlar. Skorun yanına da iki nokta üstü koyduktan sonra e, skor değişkeninin değerini yazsın diyoruz arkadaşlar. Bunu neden hak e, kodunun içerisine yazmadık? Hak class'ının içerisine yazmadık arkadaşlar bu yazı işlemini. Skor burada olduğu için arkadaşlar, eğer buraya yazarsam skoru burada kullanmak için skoru oraya çağırmam gerekecek. Oraya çağırmak çağırmam için bu skor değişkeninin hem public hem statik özelliğe sahip olması gerekiyor. Ama statik özelliği var, public özelliği yok. Buna bir de public ekleyecektim. Aynı zamanda bir de onu tekrar oraya çağıracaktım. İşler uzayacaktı. Onun yerine arkadaşlar direkt hazır olan burada zaten yazıyorken bunun içerisinden işlemesini yapmış olduk arkadaşlar. Onun dışında bir de yapmamız gereken bu panelin aktiflik pasiflik durumu var arkadaşlar. Şimdi normalde ne oluyordu? Bakın hak bu şekilde burada yazı kısmı burada. Hakkımız sıfır olduğunda oyun sıfır duruyordu. Yani time nokta timescale sıfır, oyun hızını sıfıra düşür diyorduk. Yani oyunu durduruyorduk. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Burada bir game object tanımlayacağız. Bu game object bizim e, panelimiz olacak. Public game object e, ne diyelim? Bitiş paneli diyelim arkadaşlar. Bu şekilde yazdık. Bitiş panelimizde arkadaşlar burada e, aktif hale getirmemiz lazım. Yani normalde bitiş panelimiz aktif olmayacak. Oyun sona erdiğinde aktif olması gerekiyor. Bitiş paneli nokta set active diyorum arkadaşlar. Parantez içerisinde de true. C Sharp kısmında bu set active kısmını anlattık arkadaşlar. Set active bir e, nesnenin aktiflik pasiflik durumunu kontrol etmemizi sağlıyor. Onu pasif veya aktif, aktif duruma geçirmemizi sağlıyor. Ne dedim arkadaşlar? Burada bir bitiş paneli var. Bu bitiş paneline dedim oyundaki hakkımı sıfır düştüğünde hem oyunu durduruyor hem de bu bitiş panelini aktif hale getiriyor arkadaşlar. Şimdi bunu kaydedelim. E, engeller kodunu kaydetmiş miydik ona da bakalım. Bunu da kaydetmemişiz. Bunu da kaydedelim arkadaşlar ve Unity'ye dönelim. Kodlarımızı kaydettik arkadaşlar. E, yalnız şu var. Oyunun başında bu panelin aktif olmaması gerekiyor arkadaşlar. Bu oyun e, bittiğinde aktif olmayacak bu panel. Hatta ismini de e, şuradan bitiş paneli olarak değiştirelim. Pardon. Bitiş paneli dedik arkadaşlar. Bu panelin oyun başında aktif olmaması lazım. Bu ne zaman aktif olacak? Oyun sona erdiğinde aktif olacak arkadaşlar. Tıklıyorum. Ee, Toggle Active State diyerek arkadaşlar bunu saklıyorum. Bu yani şu anda oyun başlangıcında bu kapalı olacak. Ne dedim arkadaşlar kodlamada? Dedim ki e, eğer ki kalan hakkımız sıfıra düştüğünde hem oyunu durdur hem de e, bu bitiş panelini aktif hale getir dedim. E, dolayısıyla bu bitiş yazısı da bitiş panelinin içerisinde olduğu için e, bitiş paneli aktif olursa o da aktif olacak. Yani bitiş paneli sayesinde biz hem panelin kendisini hem de yazıyı kontrol edebiliyoruz. Yazıyı onun içerisinde koyduğumuz için. Yani bu parent objenin child objesi parçası olduğu için. Şimdi arkadaşlar değişkenleri tabi atamasını yapmamız lazım. Engeller kodu bıçak ve sopa kısmında çalışıyordu arkadaşlar ikisinde. Burada bakın bitiş yazısını bizden istiyor. Bu bitiş yazısını alıp buraya sürüklüyoruz arkadaşlar. Bir tane daha işlem yapacağız. Onda da arkadaşlar ee, karaktere geldim. Burada bakın hak script'i karakterde çalışıyor. Burada da bitiş panelini bizden istiyor. Bitiş panelini alıp buraya sürüklüyorum arkadaşlar. Oyunu başlatacağım. Hakkımız sıfıra düştüğünde oyunun durması ve bitişte bizim skorumuzun yazılması gerekiyor arkadaşlar. Bakalım doğru bir şekilde çalışıyor muymuş, hep beraber görelim. Oyun başladı arkadaşlar. Şimdi ilk başta e, bu ikisini ikisine çarpmıyorum. Skorum olsun. yirmi beş puanım var. Şimdi arkadaşlar bilerek vurmalarına izin veriyorum. Bakın haklarım azalıyor. Bakalım sıfıra düştüğünde nasıl olacak? Sıfıra düştüğü anda bakın arkadaşlar oyunumuzun sona erdiğini bize bildirdi. Oyun bitti uyarısını verdi. Skorumuzun da yirmi beş olduğunu bize söyledi. Bakın burada da skorumuz zaten yirmi beş olduğu için sağlamasını yapabiliriz. Doğru bir şekilde sonucumuzu vermiş mi diye bakıyoruz. Gerçekten de doğru bir şekilde vermiş oluyor arkadaşlar. Ee, şimdi tekrardan başlatma işlemini yapmadık arkadaşlar. Bir kez daha deneyelim herhangi bir sıkıntı olmaması açısından. Sonra da kodumuzu açıklayalım ve dersimizi bitirelim. Başladı arkadaşlar tekrar. Ee, ilk, ilki yandan düşüyor. Bunlara izin veriyorum puan gelmesi için. Puanım şu an on dokuz. Şimdi bana çarpmasına izin vereceğim. Bakın çarptı ikisi de. Bir hakkım var. Bakın çarptığı anda arkadaşlar hakkımız sıfıra düştü. Oyunun hızı sıfıra düştü. Yani oyun donduruldu. Oyun bitti yazısı yazdı. Skorumuzun kaç olduğu da burada yazdı arkadaşlar. Bu şekilde oluyormuş arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Önümüzdeki derste o panelin alt kısmına, e, bitiş panelinin alt kısmına, e, hatta aktif edebilirsek şu anda aktif edelim. E, şu alt kısmına bir buton koyacağız. Hatta yazıları biraz daha yukarı çekebiliriz. Buraya bir tane daha koyacağız arkadaşlar buton ve yeniden oyna diyerek oynamamızı sağlayacak arkadaşlar. Bitiş panelini tek, tekrardan e, kapatalım. Çünkü oyun başında ka-, e, kapalı olması gerekiyor. Ve kodlarımızın özetine geçelim. Hatta buradan da ne yaptığımıza bakalım. Bir bitiş paneli, bir bitiş yazısı oluşturmuşuz ve bunların görsel düzenlemelerini yapıp bırakmışız arkadaşlar. Ve oyun başında bunların kapalı olması gerekiyor. Çünkü bunlar bitiş paneli, bitişte çalışacaklar.
Şimdi diyorum arkadaşlar, buraya geldim. Ne yaptım? Ee, bir skor değişkeninin olduğu class'a gelip e, ne yaptım arkadaşlar? Bir tane bitiş yazısı oluşturdum. Bu bitiş yazısı oyun bitişinde bize oyun bitti uyarısını verecek. Aynı zamanda skorumuzun kaç olduğunu yazacaktı arkadaşlar. Bunu oluşturdum ve update fonksiyonuna gelerek dedim ki update fonksiyonu neydi? Oyunda sürekli çalışan kodlarımızı yazdığımız fonksiyondu arkadaşlar. Mesela skor yazısını burada işlemişim. Skor yazısının text'ini skor değişkeninden al demişim arkadaşlar. Bu şekilde işlemişim. Şimdi bir de bitiş yazısına bir şeyler işlemem gerekiyor. Ne demişim? Bitiş yazısının değeri e, oyun bitti olsun. Oyun bitti yazdıktan sonra da alt satıra geçsin. Bakın bu ters slash ve küçük n harfini koyduğunuzda alt satıra geç komutunu vermiş oluyorsunuz. Alt satıra geçiyor. Sonra da score yazıyor. İki nokta üste koyuyor. Buradaki score değişkeninin değerini yazıyor ve toString ile de bunu tabi string'e çeviriyoruz hata almamak için. Çünkü bu bir integer değişken, tam sayı türünde. Bunu metin türüne çevirmek gerekiyor toString kullanarak. Arkadaşlar bu şekilde işlemesini yapıyorum. Bu neyi sağlıyor? O buradaki skor değişkeninin oyun bittiğinde burada hem oyun bitti yazısının hem de skor yazısının oluşmasını sağlıyor. Bu tamam. Bir de hak class'ına geleyim. Burada ne var arkadaşlar? Burada da bu panel var ya, beyaz renkli panel oluşturduğumuz. O panelin arkadaşlar değişken olarak burada tanımlıyorum. Public Game Object panel, bitiş paneli diye. Sonra arkadaşlar hakkımız sıfıra düştüğünde oyunun ne olması lazım? Bitmesi lazım. Oyun bittiğinde ne oluyordu normalde? Sadece durdurmuştuk oyunu en son. Bir de bitiş panelini ekledik. Bitiş paneli karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bitiş paneli açılınca ne oluyordu arkadaşlar? Oyun bitti yazısı ekrana geliyor ve aynı zamanda skorumuzun kaç olduğunu bize bildiriyordu. Ve bu görevi üstleniyordu arkadaşlar bitiş panelini. Biz bunun true diyerek açılmasını sağlıyoruz. Oyun başlangıcında bu false arkadaşlar, yani kapalı durumda. Oyun bitişinde de biz bunu açıyoruz arkadaşlar ve uyarının verilmesini sağlıyoruz. Önümüzdeki derste ise bu panelin alt kısmına bir buton ekleyerek oyunu yeniden oynamayı sağlayacağız arkadaşlar. E, oyunun bitişi ve bitiş kısmında uyarı verme işlemi, skoru ekrana yansıtma işlemi bu şekilde oluyormuş arkadaşlar. Yeni bir derste görüşmek üzere.